Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Stokiyometri konusuna devam ediyorum. Bugün size bununla ilgili 3 tane daha örnek yapacağım. Üçüncü örneğimiz şöyle. İlk ikisini birinci videoda yapmıştım. Şimdi yediğimiz besinlerin vücudumuzda parçalanması için genel bir denklem glikozun karbondioksit ve suya parçalanmasıdır. Denklemi burada vermiş. Glikoz karbondioksit ve suya parçalanıyor oksijen varlığında. Bir kişi tarafından belirli bir süre boyunca 856 gram glikoz tüketilirse kaç gram karbondioksit üretilir? Şimdi öncelikle yapacağımız ilk şey bize verilen denklemin denk olup olmadığını kontrol etmek. Evet, burada 6 tane karbon var. Bunun başına 6 yazalım. Sonra hidrojenlere bakıyoruz. Burada 12 tane hidrojen var. Burada 2 tane. Buraya da 6 yazalım. Şimdi oksijenleri kontrol edelim. 6 kere 2 12, 6 daha 18 oksijen. 6 oksijen burada olduğuna göre buraya da 6 yazarsak 12 artı 6'dan 18 oksijen eder. Şimdi denklemimizi denkleştirdik. Bizden ne istiyor? Kaç gram karbondioksit üretilir diyor. Bulmak istediğimiz şey kaç gram karbondioksit? Bunu yazdık. Nereden başlıyoruz? 856 gram glikozdan. O zaman 856 gram C6H12O6 glikoz. Buradan gram karbondioksite gideceğim. Neyi kullanarak? Denkleştirilmiş denklemdeki katsayıları, yani denklemin stokiyometrisini kullanacağım. Bu ne demek? 1 mol glikoz 6 mol oksijenle tepkimeye giriyor ve 6 mol karbondioksit ve 6 mol su meydana getiriyor. Şimdi buradaki stokiyometrik katsayıları mol olarak kullanabildiğime göre bana glikozun gramı verilmiş. Önce ben glikozun molüne geçeyim. Nasıl yapayım? 1 mol C6H12O6 kaç gramdır? Mol kütlesi kadar gramdır. Mol kütlesini nasıl hesaplıyoruz glikozun? 6 tane karbon var. 6 çarpı 12 0,1 karbonun atom kütlesi artı 12 tane hidrojen var. 12 çarpı 1,008 hidrojenin atom kütlesi artı 6 tane oksijen var. 6 çarpı 16 da oksijenin atom kütlesi. Buradan glikozun mol kütlesini 180,2 gram bölü mol olarak buluruz. Yani 1 mol glikoz bu kadar gram demek. O zaman 180,2 gram C6H12O6 dedik. Şimdi ne oldu? Gram glikozlar birbirini götürdü. Mol glikozdayım. Karbondioksite geçmeye çalışıyorum. Denkleştirilmiş denkleme göre 1 mol glikozdan 6 mol karbondioksit oluşuyor. O zaman 1 mol C6H12O6'dan 6 mol karbondioksit oluşuyor bilgisini buraya böyle yazdım. Mol glikozlar da birbirini götürdü. Şimdi mol karbondioksitteyim. Bana gramı lazım karbondioksitin. Yine 1 mol karbondioksitin mol kütlesi kadar gram ettiğini biliyorum. Yani karbondioksitin mol kütlesini hesaplarsak 12,01 karbondan geliyor. 2 çarpı 16 da oksijenden geliyor. Böylece 44,01 gram bölü mol olarak buluruz. 1 mol karbondioksit 44,01 gram karbondioksit demektir. Mol karbondioksitlerle birbirini götürdü. Bulmak istediğim şey gram karbondioksit pay kısmında tek başına kaldı. 856 çarpı 1 çarpı 6 çarpı 44,01 bölü 180,2 dediğimizde bu matematiksel işlemi yaptığımızda karbondioksitin miktarını 1,25 çarpı 10 üzeri 3 gram olarak buluruz. Bu kadar gram karbondioksit oluşur arkadaşlar. Şimdi bu işlemleri yaparken bunu da hep soruyorsunuz. Burada anlamlı rakamlar kuralını kullanıyor muyuz, kullanmıyor muyuz? Sorularda size bu soruyu anlamlı rakamlar kuralını kullanarak çözünüz demediği sürece hesap makinesinde bu sayıları çarpıp bölüyoruz. Kaç çıkarsa ona göre çıkan sonucu alıyoruz. Şimdi gelelim dördüncü örneğimize. Tüm alkali metaller su ile reaksiyona girerek hidrojen gazı ve buna karşılık gelen alkali metal hidroksit üretir. Lityum metali, bu da bir alkali metal, 1A grubundaki metallerden ve su arasındaki reaksiyon bize verilmiş. Lityum metali ile su tepkimeye girdiğinde hemen ok işaretimizi de unutmayalım. Ne oluşacak? Lityum hidroksit ve hidrojen gazı açığa çıktı. 9,89 gram hidrojen gazı üretmek için kaç gram lityum gerekir? Şimdi ben neyi bulmak istiyorum? Kaç gram lityum gerektiğini bulmak istiyorum. Neyi unuttum? Denkleştirilmiş denklem verilmiş mi? Denklem denk mi? Buna bakmayı unuttum. Bakıyorum. Denkleştirilmiş zaten önüne katsayılar yazılmış. 2 tane lityum var. 2 lityum var. 4 hidrojen var. Burada 2 hidrojen, 2 de buradan geliyor. 4. Oksijene bakalım. 2 oksijen, 2 oksijen var. Denklem size denkleştirilmemiş olarak da verilebilirdi. Öncelikle buna bakacağız. Bulmak istediğim şey kaç gram lityum? Nereden? 9,89 gram hidrojen gazı üretmek için kaç gram lityum gerekiyor bana? Buradan başladım. Şimdi stokiyometrik katsayılar 2, 2, 2, 1 şeklinde. Bunlar mol olarak kullanabiliyorduk bunları. O zaman ne yapacağım? Gram hidrojeni önce mole çevireceğim. Nasıl yapacağım? 1 mol H2'nin mol kütlesi kadar gram ettiğini biliyorum. O da nedir? 2,016 gram H2'dir. Bunu nereden anladım? Bana atom kütlelerini vermesi lazım. Hidrojen 1,008 gram bölü Moldür. 2 ile çarparak buna ulaştım. Şimdi buradaki gram hidrojenler birbirini götürdü. Neredeyim? Mol hidrojendeyim. Denkleştirilmiş denkleme göre 1 mol hidrojen 2 mol lityumdan meydana geliyor. Ve bu durumda mol hidrojenler de birbirini götürdü. Şimdi mol lityumdayım. Bana lityumun kaç gram olduğu gerekiyor. 1 mol lityumda mol kütlesi kadar gramdır. Lityumun mol kütlesi de bize soruda verilir. O da 6,941 gram bölü mol. Evet, 1 mol lityum 6,941 gram lityum demektir. Bunu da böyle yazdım. Mol lityumlar birbirini götürdü. Bulmak istediğim şey gram lityumdu ve pay kısmında burada tek başına kaldı. 9,89 çarpı 2 çarpı 6,941 bölü 2,016'dan matematiksel işlemi çözdüğümüzde sonucu 68,1 gram lityum olarak buluruz. Evet, gelelim 5. ve son sorumuza. Fermantasyon, glikozun etanol ve karbondioksite dönüştürüldüğü kimyasal bir süreçtir. Burada reaksiyon verilmiş, glikozdan etanol ve karbondioksit meydana geliyor. 500,4 gram glikozdan fermantasyon işlemiyle elde edilebilecek maksimum etanol miktarını gram ve litre cinsinden hesaplayınız. Etanolün yoğunluğu bize verilmiş 0,789 gram bölü mililitre. Yine burada karbonun 12,01 gram bölü mol, hidrojenin 1,008 gram bölü mol olduğu, oksijenin de 16 gram bölü mol olduğu atom kütlelerinin verilmesi gerekiyor. Şimdi hemen sorumuzu çözelim. Ben şimdi burada neyi bulmak istiyorum? Maksimum etanolün gram miktarını ve litresini. Önce kaç gram etanol yani C2H5OH elde ederim? Nereden? Bu kadar gram glikozdan. O zaman 500,4 gram C6H12O6'dan başlıyoruz. Denklemimiz denk mi buna bakacaktık ilk önce. Hemen bakalım, 6 tane karbon var. 2, 3 tane karbon var. Burayı 2 ile çarparsam 2 kere 2 4 oldu. Burayı da 2 ile çarparsam şimdi 6 tane karbon oldu. Hidrojenleri kontrol edelim. 2 kere 5 10, 2 kere 1 2, 12 tane hidrojen. Evet, doğru. Oksijenlere bakalım. 2 kere 2 4 oksijen. 2 kere 1 2, 6 oksijen. Evet, burada da 6 oksijen var. Böylece denklemimiz denkleşmiş oldu. Şimdi ben hemen bu gramı mole çeviriyorum. Çünkü stokiyometrik katsayıları mol olarak kullanabiliyorum. 1 mol C6H12O6 yani glikoz 80,16 gram C6H12O6'dır. Buradan ne yapıyorduk? Mol kütlesini hesaplıyoruz glikozun. 6 çarpı 12,01 artı 12 çarpı 1,008 hidrojenden artı 6 çarpı 16 oksijenden geliyor. Mol kütlesini hesapladıktan sonra gram glikozlar birbirini götürüyor ve mol glikozdayız. Yine devam edelim. Stokiyometrik katsayıları kullanıyorum şimdi. 1 mol glikozdan denkleştirilmiş denkleme göre C6H12O6 ne kadar etanol oluşuyor? 2 mol. 2 mol C2H5OH oluşur. Böylece mol glikozlar da birbirini götürdü. Şimdi neredeyim? Mol etanoldeyim. Bana gramı lazım. 1 mol etanol C2H5OH kaç gramdır? Mol kütlesi kadar. Onun mol kütlesini de 2 çarpı 12,01 artı 5, 6 tane hidrojen var. 6 çarpı 1,008 artı oksijen 16 hesapladığımızda bunu da 46,068 gram olarak buluruz etanolün mol kütlesini. Şimdi böyle yazdığımızda mol etanoller de birbirini götürdü. Ulaşmak istediğimiz şey pay kısmında gram etanol tek başına kaldı. Şimdi 500,4 çarpı 2 çarpı 46,068 bölü 180,16 işlemini yaptığımızda etanolün gramını 255,9 gram olarak buluruz. Şimdi ben etanolün kaç gram oluşabileceğini buldum ve litresini soruyor bana. Bunun için de yoğunluğunu kullanacağım. D eşittir M bölü V. Yoğunluğun formülü bu. Yoğunluğun birimi gram bölü mililitre. Buradaki hacim de mililitre cinsindendir. Kütle de gram cinsindendir. Şimdi 0,789 gram bölü mililitre yoğunluğu. Kütlesini bulduk. Etanolün 255,9 gram etanol bölü hacim. Hacim buradan mililitre cinsinden çıkacak. 255,9'u 0,789'a böldüğümüzde 324 mililitre olarak buluruz etanolün hacmini. Bize litre olarak soruyordu. Mililitreden litreye geçmek için 1000'e bölüyoruz. 0,324 litredir etanolün hacmi. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.